Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın hemen hemen ortalarına yaklaşırken Ramazan'ın olmazsa olmazı bol cevizli tahinli pideler yapacağım. Çok orijinal bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun hemen tarife geçelim.
Şimdi ben hemen şöyle hamuruma geçiyorum. Burada 1 kilogram kadar unum var. 1 kilogram unu şöyle de hesaplayabilirsiniz. 200 milimlik su bardaklarıyla 9 bardak un. Şurada 15 gram kuru mayam var. Kuru mayaların paketlerin üzerinde 5 gram 10 gram diye yazar zaten. 15 gram kuru mayam var. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı da şekerim var. Şöyle bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. Sıvılarımı eklediğim zaman direkt mayaya değmemesi gerekiyor. Yoksa mayamızı öldürür. Mutlaka mayalar üstte kalmayacak şekilde karıştırın. Daha sonra şöyle hamurumun ortasında havuz oluşturuyorum. Burada yarım bardak sıvı yağım var. Yarım bardak da tereyağım var. Üzerini tereyağıyla doldurdum bardağı. Normal 200 milimlik su bardağı. Burada da 2 tane yumurtam var. Bunları burada da suyum var. Suyu ölçü vermeyeceğim, en son vereyim. Çünkü ne kadar aldığı kadar su ekleyeceğim ama ölçü vermeye çalışacağım size. Ben bunu hemen şöyle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle kabım biraz küçük geldiği için yavaş hareketlerle toparlamaya çalışıyorum. Daha sonra tezgaha alıp orada devam edeceğim yoğurma işlemine. Şöyle yavaş yavaş biraz toparlayayım. Hamur yoğurmanın ne kadar önemli olduğunu zaten her hamur işi videosunda anlatıyorum. Nasıl, ne şekilde yoğruldu çok önemli. Şöyle şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru asıla asıla çeke çeke yoğurmamız şart.
Bunu 10 dakika boyunca bu şekilde yoğurarak toparlayacağız. Başka hiçbir şekilde yoğurmayacağız. Sadece bu şekilde. Bir önceki videomda Ramazan pidesi yapmıştım. Orada daha uzun uzun çektim bu yoğurma işlemini. Oradan da mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Burada çok fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. En son toparlanmış halini zaten göstereceğim. O videoda da daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Göz atmanızı tavsiye ederim. Oraya da bir bakın isterseniz. Hamurun geldiği son hali bu şekilde arkadaşlar. Gayet toparlandı. Tamamen pürüzsüzleşti hamuru. 10 dakikadır bu şekilde yukarıya doğru asıla asıla yoğuruyorum. Dediğim gibi bir önceki pide videomda daha detaylı görebilirsiniz hamurun yoğrulmasını. Bir de şöyle bir şey var. Biraz önce su ölçüsünü vermemiştim. Şimdi veriyorum. 3 bardak su koydum. 200 milimlik bardakla 3 su bardağı su koydum. Bir bardak da yağım vardı biliyorsunuz. 2 yumurta vardı. Tam 1 kilo una bu sıvıları ekledim. Tam 3 su bardağı su ekledim. Gayet yumuşak, çok ele yapışan bir hamurdu. Ama korkmayın. Sizin hamurunuz da bu şekilde yoğurduğunuz sürece 10 dakikanın sonunda aynı benim hamurum gibi gayet güzel toparlanmış bir hamur olacak. Pidemizin hamuru kıvamı bu. Gördüğünüz gibi hala parmaklarıma yapışıyor. Bunu streçleyip kapatacağım. 1 saat mayalanmaya bırakacağım. Şöyle hamurum 1 saat boyunca mayalandı. Hemen açıyorum. Çok güzel mayalanmış. Hamurumu tezgahıma aldım. Şöyle hemen kesicimle biraz toparlayacağım. Ve bezelere böleceğim. Şöyle hamurumu 6 bezeye böldüm. Ve bunun üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika daha bu şekilde bekleteceğim. Sonra açmaya başlayacağım.
Pidelerimi açmaya geçiyorum şu anda. Burada kaseye parçalanmış cevizlerimi hazırladım. Burada da 1,5 su bardağı tahinim var. Yarım su bardağı da zeytinyağım var. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tahini açmak için, biraz inceltmek için yağ kullanıyoruz. Şöyle kenara alayım. Burada da biraz sıvı yağım var. Şöyle tezgahıma birazcık gezdireceğim bundan. Kolay açabilmek için. Şuradan bezimin birini alacağım. Şöyle de göstereyim. Bayağı bir kabardılar. Böyle. Hemen bir tanesini ayırıp alacağım. Şöyle yağlı tezgahıma koyuyorum. Buradan tahinimi aldım. Tahinle beraber hamurumu şöyle açabildiğim kadar açmaya devam edeceğim. Şöyle inceltiyoruz. Tahini de hamurumuza yedirmiş oluyoruz bu arada. Şöyle azıcık daha gezdireceğim içine. Şöyle kenarlarından asıla asıla. Şimdi bu tahinli pidemi saracağım. Şöyle bol tahinli sevenler bol bol gezdirebilirler. Şöyle hafiften parmaklarımın tersiyle ittire ittire kolaylıkla, tezgahımıza da zaten sıvı yağ gezdirmiştim. O yüzden kolay bir şekilde açılıyor. Şöyle hafiften bir sündüreceğim. Şöyle Bir kenarını altına kıvırdım. Bunu şöyle bu ucunu da altına alıyorum ve bunu şöyle hafiften yayarak bunu bu şekilde tepsime alıyorum. Şöyle göstereyim. Biraz dinlenecek diğerlerini yapana kadar ben. Hemen tezgahımı yağladım. Bir beze daha aldım. Devam edeceğim. Şimdi pidelerimin 3 tanesini normal sade tahinli yaptım. Kalan 3 tanesini de tahinimin içine toz şeker karıştırdım ve iyice bunu çırptım, karıştırdım. Şekerle yapacağım kalanını da. Bir tanesini de biraz farklı yapacağım. Cevizle birlikte yoğuracağım. Onu da göreceksiniz. Hemen bunu bir şöyle. Konya'da bu tahinli pidemiz çok meşhurdur. Bir Konyalı olarak ben de bunu yapmak ve sizlere, bilmeyenlere göstermek istedim. Şöyle güzel bir şekilde hamurumuza yedirdik. Şu katlaya katlaya hem yoğurmaya hem açmaya aynı şekilde devam ediyorum. Bu da çok güzel bir lezzet. Bunu da mutlaka yapın, deneyin. Direkt üstüne de atabilirsiniz. Tabii ben hepsinin üstüne yine atacağım. Birazcık mayalanmalarını bekliyorum. Diğerleri hazır. Böyle içine de cevizleyebilirsiniz. Hatta bunun içine kaymak da koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel, çok aşırı lezzetli bir pide elde etmiş olursunuz. Tahinli pide. Bunu şöyle biraz uzatıyorum.
Bunu şöyle gelişigüzel hemen sarıp tepsime yerleştireceğim. Şöyle. Şurada tepsim var. Tepsimin tabanını hafif yağladım. Bu pidemi de buraya alıyorum. Bu biraz kabarsın, mayalansın. Bunu tepsi büyüklüğünde yayacağım böyle. Tahinli pidelerimin tepsi mayası oldu. Bunları hafif şöyle çok yıpratmadan, çok hırpalamadan hamurlarımı şöyle hafif bir havasını alıp hafiften şöyle büyüteceğim. Üzerlerine şöyle tahinimden gezdireceğim. Çok aşırı gezdirmeyeceğim. Ne kadar seviyorsanız o kadar gezdirebilirsiniz. Yerken biraz da katılaştığı için ben böyle yerken, pardon pişerken biraz katılaştığı için yerken böyle kalıp kalıp ağzıma gelmesini istemiyorum. O yüzden şöyle çok aşırı olmayacak şekilde biraz gezdiriyorum. Şöyle güzelce yavaş ve nazik hareketlerle tahinimi yaydım. Üzerine de cevizlim atacağım. Şöyle cevizimi üzerine gezdiriyorum. Bunu ısınmış 200 derece fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar Pişiriyoruz. Şimdi fırına göndereceğim.
Evet, harika tahinli pidelerim pişti ve hemen bir tanesini bölüp size dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir tarif. Hiç yapmamış olanlar, daha önce başka tarif denemiş olanlar bu tarifi mutlaka deneyin. Bakın içi tel tel, resmen lime lime ayrılıyor ve çok hafif bir pişime sahip. Üzerinin daha kızarık olmasını isterseniz harcın içine yumurta sarısı, en son yumurta sarısı ya da pekmez de ilave edebilirsiniz. O zaman biraz daha kızarmış olur. Gerçekten bu tarife mutlaka şans vermenizi istiyorum. Çok orijinal bir tariftir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve küçük bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle yeni videolarda görüşmek üzere.